Ya geçen akşam konuşmuştuk ya hani bir arkadaşım var o da gelse ona da direksiyon öğretir misin demiştim. Onu bugün yapabilir miyiz? Yani tabii senin için ayıp olmazsa.
Olur tabii.
Ayıp mı olur?
Hayır canım olmaz. Sen getir arkadaşını. Zaten bu gidişle benim ikinci işim olacak.
Öyle görünüyor. Tamam, çok mersi.
Görüşürüz çıkışta.
Görüşürüz. Bay bay. Gel.
Söyle Devrem.
Devrem ne ya? Neyse tamam, bir şey demiyorum. Başlama yine tribale. Ben Serdar'la konuştum. Okul çıkışı gidebiliriz.
Süper. Ne diyorsun, bir aya çözer miyiz biz bu direksiyon işlerini?
Tabii canım, kafadan çözeriz net.
Hadi bakalım. Annemle baban ne yapacağız? Nikah var bugün.
Yani hiç bilmiyorum. Açıkçası çok gitmek de istemiyorum ama
Al benden de o kadar vallahi.
sonuçta ilk evlilikleri değil.
Aman son olsun da sonradan yine başımız ağrımasın. Var daha vaktimiz, düşünelim biraz. Gel sana tost ısmarlayayım. Gel hadi gel.
Geliyor. Gel.
Hadi bakalım.
Selam.
Selam.
He?
Ne haber?
İyi, senden?
İyi. Tanıştırayım Metehan Serdar.
Ne haber Metehan?
İyiyim, selam.
Sen Metehan'a benimle ilgili bir şey mi söyledin?
Yo.
Yok söylemedi de ben bir şaşırdım açıkçası. Yani ders alıyorum deyince ben bizden birkaç yaş büyük birini bekliyorum.
Sen bana yaşlı diyorsun yani.
Yok estağfurullah, öyle demek istemedim de. Yani
Serdar sana takılıyor.
E hadi başlayalım. Metehan sen mi geçmek istersin?
yok lütfen Çimen başlasın.
Okey.
Peki.
İzle o zaman beni.
Hadi bakalım.
O zaman gidelim.
Kaptan sensin. Çocuklar annenizle babanızın evlenmesi büyük olay ha. Düşünsene hem kardeşsiniz hem arkadaş.
<laughs> Oo, bizde daha neler var bir bilsen.
Serdar çok teşekkür ederiz.
Aynen eyvallah sağ ol.
Rica ederim ne demek. Yakında görüşürüz zaten. Çimencim ben seni ararım.
Okey, görüşürüz.
Tekrar sağ ol.
Evet, geldik. Evlendirelim bakalım bizimkileri.
Hadi bakalım hayırlısı.
Bu Serdar ne ayak?
Nasıl ne ayak? Arkadaşım?
40 yaşında. Garip değil mi sence de?
Yo, bence hiç garip değil. Zaten yaşını göstermiyor.
Bir de. Neyse.